Galatasaray taraftarları üst üste kazanılan şampiyonluklar ve yıldız takviyelerin ardından Başkan Dursun Özbek'le ilgili çok sayıda edit yapıyor. Sosyal medyada Simge'nin 'yakışıklı' şarkısının kullanıldığı editlerde Başkan Özbek'in yürüdüğü görülüyor. Bunları bizzat Başkan da izledi. Çok eleştirilmişti. Özbek'in bu videoları çok sevdiği ve güldüğü öğrenildi. Galatasaray her ne kadar son yıllara damgasını vursa da zaman zaman Dursun Özbek yoğun şekilde eleştirilmişti. Şu anda kesinlikle böyle bir durum söz konusu değil. Hatta sürekli olarak başkana övgüler yağdıran paylaşımlar yapılıyor. Ş E B I N K A R A H I S A R L I P E R E Z. Şebinkarahisar doğumlu Dursun Özbek için ayrıca çok ilginç bir benzetme kullanılıyor. Sosyal medyada bazı taraftarlar, Real Madrid Başkanı Florentino Perez'e gönderme yaparak Özbek'e Şebinkarahisarlı Perez diyor. Şu anda sarı kırmızılı ekipte her şey yolunda gibi gözüküyor.